Sizlere mutlaka bunu yapmanızı tavsiye ederim. Bakın, restorana gitmeye gerek yok. Şöyle 750 gram kanat. Öncelikle güzel bir yıkıyorum. Evet, kanatlara şöyle çizikler atıyorum. İçli dışlı. Bir kase içerisine biraz zeytinyağı, kekik, pul biber, tuz, biraz kimyon, karabiber. Bunları güzelce karıştırıyorum. Kanatları sosun içerisine bırakıyorum. Şöyle bir saat kadar bu sosun içerisinde dolapta bekleyecek. Ondan sonra ızgara işlemine geçeceğim. İyice karıştırıyoruz. Her tarafı eşit bir şekilde sosa bulansın. Evet, patatese ihtiyacım var. Soymuş olduğum patates, yıkamış olduğum patatesleri soyuyorum. Evet, patatesleri şöyle yerleştiriyorum. Dinlenmiş olan tavuk. Tekrar şöyle bir alt üst yapıyorum. Ve çöp şiş. Çöp şişe takıyorum arkadaşlar. Neyse. İki şiş takacağım. Şöyle.
3 desek. Bunu dörtleyelim. Evet, patatesleri buraya koyma nedenim şişlerin ağzının havada kalması. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, patatesleri şöyle sosun içerisine atıyorum. Evet, öncelikle patatesleri koyuyorum. Tabii ki yağlı kağıt koymuş olduğum bir fırın tepsisi. Fırın 200 derecede ısınıyor. Evet, şimdi şişlemiş olduğum tavukları diziyorum. Evet, artan sosu da şöyle üzerine gezdiriyorum. Ve 200 derecede ısınan fırına atıyorum. Evet, ızgaram pişerken ben de yanına şöyle güzel bir pancarlı yoğurt yapayım. Bunun için bir diş sarımsağı doğruyorum. Sarımsağın üzerine şöyle biraz tuz ve yoğurt.
Karıştırıyorum. Evet, videosunu paylaşmıştım. Rendelemiş olduğum hazır salata bu. Turşu salata. Şimdi ondan ilave ediyorum. Her yemeğin yanına farklı farklı şekillerde çıkarmış olduğum pancar havuç arkadaşlar. Evet, şimdi bunu güzelce bir şekilde harmanlıyorum. Nefis bir şey oldu. Tabii ki daha bitmedi. Evet, cevizle zenginleştiriyorum. Evet, yemek yardımcım da hazır. Şahane bir şekilde bu lezzetle yani gerçekten benim vazgeçilmezim. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, pişmek üzere olan ızgaram. Şimdi şöyle yufka ekmeğimi hazırlıyorum. Yufka ekmeğin içerisine çıkaracağım. Evet, nar gibi kızardı ızgaram ve çıkarıyorum. Evet, tabağıma alıyorum. Lokum gibi pişen patatesler. Evet arkadaşlar, bizim akşam yemeğimiz hazır. Çok pratik bir şekilde ızgara yaptım. Bu benim yemek yardımcım. Bu oğlumun yemek yardımcısı. Biz öyle çok karışık, çok fazla şeyler yiyemiyoruz. İnşallah flaş açıyordur.